Arkadaşlar ben yesin takımı aldım. Şimdi ben bunu eve götüreceğim. Acaba içinden ne çıkacak?
Bakalım ne çıkacak? Merak ediyor musun?
Merak ediyorum anne. Çok.
Vay, çok merak ediyorsun.
Balonun içinde kaç? Yedi tane varmış. Bak. Yedi tane ne yazıyor?
Ne yazıyor bilmem.
Bilmiyorum.
Onun içinde şimdi şey var. Yastık kılıfın var. Nevresimin var. Çarşafın var.
Evet.
Hem de bakalım nasılmış Yusuf Taha.
Orası. Mavi.
Al taşı kargonu bakalım. Hızlı yürü bakalım.
Hadi ben karşıya geçelim. Şimdi gidiyoruz. Eve. Eve gidiyoruz şimdi.
Evet.
Bakalım evde açıyoruz.
Hadi bakalım.
İnşallah. Bir şey yapacaklar, bir de alacaklar. Bir de bir daha da Arkadaşlar bakalım içinde ne var bunun arkadaşlar? Bunun içinde ne var?
Bilmem ne var acaba. Yusuf Taha ne taşıyorsun öyle? <laughs>
Simit.
Simitçi mi geldi?
Evet, simitçi.
Simitçi abi.
Simitçi.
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 Simitçi bey. <laughs>
Kargo teyzeye döndüm. Kargoyu.
Kargoyu nereye gönderiyorsun?
Teyzeye.
Hangi teyze?
Ama anne aşağı iniyoruz ya, oradaki teyze.
Ha.
Aşağıdaki. Abi hani saat sağa dönüyorsunuz ya.
Hı hı.
Orası.
Tamam.
Polisler polis.
Polisler evet anneciğim burada hepsi.
Polis mi?
Evet polisler buraya gelmiş annem, buraya taşınmışlar.
<laughs>
<laughs>
Bunu sinema mı yapacaklar belli değil. Yine te teyzeye kargo olmuş.
Şimdi kargon.
Gönderiyor çok oldu.
<laughs> Yoruldun mu, çok mu ağır?
Evet çok ağır.
Ha?
Büyük bu büyük. İçinde içinde yüz tane var.
Büyük evet.
Yüz, yüz tane.
Evet.
Ne alayım, ne alayım bebeğim? Bunlar da altı kişi diyor. Bak. Ziyarda antrenmanı nazuna netleri berakları.
Aferin sana. Maşallah. Kargo mu götürüyorsunuz beyefendi?
Evet.
Kime?
Evet.
Kime götürüyorsunuz kargoyu?
Teyzeye birinci kat, birinci katta oturuyor.
Teyzeye mi? Birinci kat evet.
Kapıyı açacağım. Aa, zili çalalım.
Siz zili çalın. Çalabilecek misiniz acaba?
Bunu, bunu tutar mısınız?
Ver. <laughs> Tutarım.
Sonra verin bana. Zile çaldı diye.
Tamam, veririm. Tamam.
Verin şimdi.
Çaldınız mı?
Verin.
Tamam. Ben kapıyı açacağım ama.
Aa, açın. Açın siz kapıyı.
Bir saniye. Dur.
Öyle.
Açılsın. Açsın kapıyı. Hadi bakalım.
Kargo.
Kargo. Buyurun. Kargo mu geldi? Teşekkür ederim.
Numaranızı alabilir miyiz?
Ha?
Numaranızı.
Yok.
Numaranız kaç?
T C numarası da.
Beş.
T C numaranız.
Şey, teyzenin de ben bilmiyorum onu. <laughs> Ne oldu?
Hı. Ver bakalım içine.
Teşekkür.
Evet, açalım bakalım.
Evet, evet arkadaşlar. Çekir misiniz şunu? Anne. Şöyle.
Heh.
Şurada bir şey.
Çıkarma, çıkarma.
Şöyle.
Benim yüzümden sorunlar oldu.
Bozma yani.
Aç bakalım.
Şivam, lütfen gülümse.
Yardım edeyim mi sana?
Yok.
Biraz zaman tanı bana.
Aç bakalım.
Göreceksin her şey yoluna girecek.
Hı.
Oğlum bu buraya, buraya kim? Ha. Oğlum
Dur, babaannen oradan açsın.
Bu ne böyle? Bu tavrın ne şimdi? Ben senin karınım.
Aa, aa, bu içinde içmişim.
Biraz olsun gülümse.
İçinde, içinde.
Lütfen.
İçinde bu. O, aa!
Desteğine ihtiyacım var.
Hadi çek, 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 çek. Hop.
Bakalım beğenecek misin Yusuf Taha?
Ama. Aa!
Aa, aç bakalım bir daha.
Burada bir tane açalım.
Nerede oğlum?
Yırtın yırtın. <laughs>
Ha bu.
Yapmak için biraz yırttı. Aha, gitti.
Heh, açıldı.
Aa!
Parça parça yırtıldı.
Aç bakalım nasıl.
Ha. Aa, bu ne? Şey çıktı şurada.
Ver bakalım.
Bu yastık.
Yastığın şeyi.
Yıkama talimatı diyor anneciğim.
Bu kırlent.
Yıkma tarihi.
Evet, diyor ki otuz derecede diyor. Sıvı diyor, bebek deterjanı ile yıkayınız diyor.
Emo kırlent.
Deterjanla yıkıyor.
Granülü ya da toz deterjan kullanmayınız diyor.
Oo şey.
Bu yatak örtüsü.
Evet. Aa, çok güzel Yusuf Taha.
Oo. Anne ben bunu ne yapacağım?
O çarşaf annem.
Çarşaf.
Çarşaf var bunda, çarşaf var.
Evet, onu bırak.
Bu da çarşaf.
Bu sivrisi.
Bu.
Aç bakalım şeyi nasıl nevresimin.
Aç bakalım Yusuf Taha.
Oy. Yere mi koyayım?
Aç aç. Bak.
Yere koyayım mı?
Koy yere koy, yıkanacak zaten.
Bak güzel imiş.
Ay çok güzel. Aç bir dakika.
Çok, çok güzel.
Sen de tut bu ucundan, onu bırak. Onu bırak.
Çok güzel imiş, güle güle kullansın Yusuf.
Oo.
Yusuf Bey.
Ay çok güzel gerçekten
Oo.
Oo.
Ben nerede yapacağım?
arkadaşlar, bakın.
Ben, ben nerede yapacağım?
Tabii.
Ne kadar güzel.
Evet.
Ay çok güzel. Evet Yusuf Taha, yastığın.
Ya.
Yastıkları güzel.
Ay yastığın da çok güzel. Güle güle kullan.
Bastık mı? Bu, bu, bu da şey değil mi? Bu.
O küçük.
O küçük yastığın anneciğim.
Küçük yastık.
Ehe, onu da yaptırdım.
Ben... Allah razı olsun.
Beğendin mi kuzucuğum?
Evet. Allah razı olsun.
Ah iyi, güle güle kullan tatlı kım.
Allah razı olsun.
Aa, bunun içine yastık mı koyacağım?
Evet, yastık koyacağız.
Anne dur, sana yastığı getireyim.
Yusuf Taha, iki tane yastık kılıfım var kuzum.
Çıkarma anneciğim, çıkarma.
Üç tane, bir tane de küçük olan. Ne yapıyorsun?
Çıkar, çıkaracak koyacak o. İyi ver babaanneciğim koy.
Hı hı.
Ver babaannene çıkarsın.
Oy. Oy. Baba, baba ne?
<laughs>
Çıkar. Sonra da bunu koyacağız içine bu.
Evet, o da küçük anneciğim. Küçük yastığın var ya hani.
Ha. Nerede?
İçeride, salonda.
Ver,
Orada.
Aha.
ver, ver, ver gidelim.
Hangi, hangi salonda?
Yok o, o büyüyor.
İçeride. Bunu ver anneciğim babaanne.
Onu ver, ver bana.
Al içine sok.
Al içine sok. Evet, en küçüğü. Orada. Nereye koydun?
Nerede?
Bak oraya koydun yastık kılıfını.
Hı, o.
Ben koy, ben, ben koyacağım küçüğünü.
Koyabilecek misin?
Evet.
Hadi bakalım.
Allah.
Oldu mu?
Esasında dur.
Oldu mu?
Sen, anne sen, sen bunu tut.
Ha, bak güzel oldu Yusuf Taha. Ama sen onu taktırdın da bunlar yıkanacak aşkım.
Oldu şimdi suya girecek ya biraz. Tam gelecek.
Evet.
Baktım.
Yıkanacak şimdi onlar. Değil mi anneciğim?
Koy, koyma anneciğim, koyma bak.
Anne bir tane daha şey vardı.
Koyma anneciğim. Yıkanacak onlar zaten kuzum benim.
Bir tane bir, tane, bir tane daha kağıt vardı.
Ne vardı?
Bir tane daha kağıt vardı.
Kağıt yok. Bir tane daha şey var. Nevres ama kılıf var. Ah. Burada.
Onu ne yapacağım ben?
O da yedek.
Yedek.
Yedek ha.
Yedek.
Yedekte dursun o da.
Yedek. Ha?
Yedek yastık kılıfın.
Yedek yaptık kılıfı.
Hı hı. Hadi şimdi toplayalım bunları. Güzel değil mi annem? Beğendin.
Evet beğendim.
İsmin de yazıyor.
Evet.
Hadi katla bakalım şimdi onları güzelce ne. Aferin sana. Onu da katla annem.
Bu, bu da.
Hı hı, katla. Onu da katla. Aferin. Hı, tamam. O kat yerinden heh, katla. Heh. Tamam.
Aferin kuzuma ya.
Kim o? Anit mi?
Bak bu çarşafı da kaldır yerden Yusuf Taha.
Ha, çarşaf mı?
Çarşaf var yerde. Evet, çarşafı da kaldır anneciğim.
Onu da kaldıralım.
Evet.
Ne yapacağım bunu?
Ya onu da sereceğiz ya.
Onları verin, verin bunu şeye dilene.
Ben bunu ne yapacağım? Nasıl yapacağım?
Bu çarşaf, çarşaf.
Onu babaannen yapar.
Yatak, yatak çarşaf oluyor.
Sana sürpriz oldu değil mi kuzum?
Evet.
<laughs> Güle güle kullan.
Tamam.
Güle güle kullan evlat.
Üç.
Arkadaşlar ben yeşil takımı çok beğendim. Kanalıma unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Görüşürüz.